OrdanBurdan kanalına hoş geldiniz. A yüz bir yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş bu hafta Perşembe ürünlerinde çeyizlik gereçleri, mutfak eşyaları ve farklı ürünler var. Hep birlikte bakalım. Bella döküm derin tencere yirmi dört santim yedi yüz elli T L. Bella döküm tava beş yüz lira. Bella döküm basık tencere yirmi altı santim çapında yedi yüz elli T L. Döküm krep tava yirmi altı santim çapında üç yüz kırk dokuz lira. yirmi dört Temmuz aldın aldın A yüz bir fırsatlarında Kütahya porselen servis tabakları yirmi yedi santim seksen dokuz lira. Ocaküstü tost makinesi beş yüz doksan dokuz T L. Cem emojili pankek tavası yirmi altı santim üç yüz kırk dokuz lira. Eko çay bardağı altılı yüz doksan dokuz T L. Emaye kızartma tenceresi üç yüz doksan dokuz lira. Amore renkli meşrubat bardağı seti altılı iki yüz kırk dokuz lira. Villa Patisserie iki katlı kurabiyelik yüz doksan dokuz T L. Frezya tatlı tabağı otuz dokuz elli. Kavanoz iki yüz elli cc elli dokuz elli. Dondurmalık otuz dokuz elli. Kavanoz beş yüz cc yetmiş dokuz elli. Saklama kabı seti dörtlü takım fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Sunumluk metal tepsi kırk dokuz elli. Sunum kavanozu altılı elli dokuz elli. Ayaklı sunumluk yüz yetmiş dokuz lira. Cam pasta tabağı seti altılı yüz doksan dokuz T L. Yuvarlak metal tepsiler farklı desenlerde yetmiş dokuz lira. Saklama kabı seti dörtlü doksan dokuz elli. Saklama kabı seti dörtlü, bu da doksan dokuz elli farklı ebatlarda. Videomuzun başında hatırlatayım, destek için beğenirseniz, abone olursanız, yorum yazarsanız çok çok mutlu olurum. Çok teşekkürler her birinize. Renkli dekoratif mum doksan dokuz elli, borosilikat kupa altmış dört elli, bambu kapaklı bardak yüz yirmi dokuz lira, pipetli diamond bardak dört yüz mililitre seksen dokuz elli, metal kutu yetmiş dokuz T L, dondurma seti sekiz parçadan oluşuyor. dört tane tabağı, dört tane de kaşığı yüz on dokuz lira. Saklama kabı küçük arkadaşlar bunlar, tanesi dokuz elli. Cam çay bardağı taşıma kabı seksen dokuz elli. Küre buzluk otuz dokuz elli. Saklama kabı iki buçuk litrelik olan doksan dokuz elli. Saklama kabının beş yüz mililitrelik olanı yirmi T L. Saklama kabının üç nokta sekiz litrelik olanı var. yüz dokuz lira da bunun fiyatı. Saklama kabının bir de bir nokta on beş litrelik olanı var. elli dört elli de bu. Salata kurutucu dört nokta dört litre yüz yetmiş dokuz lira. Süzgeçli kesim panosu kırk dokuz elli. Su pompası altmış dört elli. Emaye mangal üç yüz yetmiş dokuz lira. Mangal yelpazesi on iki T L. Volta E V bir elektrikli araç iki yüz otuz bin T L alacak olanlara şimdiden kazasız belasız sürüşler olsun.
Apek A P T dört elektrikli üç tekerlekli motosiklet elli bin T L. Volta elektrikli motorlu bisiklet yirmi bin T L. Volta elli C C moped kırk beş bin T L. Sinbo mini tost makinesi beş yüz doksan dokuz lira. Çeyizlik ürünler arasında Kiwi akıllı buharlı ütü bin üç yüz lira. Sinbo çelik elektrikli cezve dört yüz elli dokuz lira. Pierre Cardin hava üflemeli saç şekillendirici beş yüz doksan dokuz T L. Pierre Cardin epilatör dört yüz doksan dokuz lira. Dijital baskül Pierre Cardin marka iki yüz doksan dokuz T L. Pierre Cardin sekiz başlıklı saç şekillendirici. Bu da arkadaşlar fiyatında bir hata olmuş olabilir bunun. Kiwi ayaklı led ışıklı kozmetik buzdolabı bin iki yüz lira. Goodwest beyaz cam ankastre set sekiz bin T L. Davlumbazı, ocağı, fırını sekiz bin lira. Seg bulaşık makinesi on bir bin T L. Beyaz eşyalarda Seg markası var. Yine A yüz bir geleneği bozmamış. Seg buzdolabı iki yüz kırk iki litrelik hacimli olanı on bir bin lira. Bir de derin dondurucu var iki yüz seksen T L arkadaşlar. No Frost buzdolabı arkadaşlar bu. No Frost özelliği de var on yedi bin lira. Escamp Flat Tiny House dört yüz bin T L. Bunu da alacak olanlara mutlu, sağlıklı, huzurlu bir yuvaları olsun diyelim. Toshiba elli inçlik Ultra H D T V on beş bin lira. Fobem Ultra H D Whale T V on dört bin beş yüz lira, elli beş inç bu arada. Asos oyuncu koltuğu iki bin sekiz yüz lira. Ofis Bazar oyuncu bilgisayar masası iki bin T L. Hilfe akım korumalı led ışıklı U S B'li priz çoklayıcı iki yüz doksan T L. Hilfe akım korumalı U S B'li priz çoklayıcı üç yüz otuz lira. Silk and Blue bebek patik çorap üçlü yirmi dokuz elli. Çıt çıtlı safari şapka yüz otuz dokuz T L. Kadın petli yarım atlet yüz on dokuz lira. Fiyonk toka otuz dokuz elli. Çocuk petli alıştırma sütyeni yüz dokuz lira. Çocuk merserize şapka yüz otuz dokuz T L. Kadın hasır figürlü şapka yüz elli dokuz T L. Artık arkadaşlar biliyorsunuz yazın, e, tam böyle sezonun ortasındayız. Bu ürünlerde yazlık ürünler dikkat çekiyor. Asıl ürünlere şimdi geliyoruz. Kadın hasır şapka yüz elli dokuz lira dedikten sonra evet çeşitli böyle şişme botlar, kanolar. Hydroforce Mirovia Presport Bot otuz dört bin lira. Hydroforce Laconia Elite X beş Sport Model Bot yirmi, yirmi dokuz bin beş yüz lira. Hydroforce Light Rapid X bir şişme kano seti beş bin T L. Hydroforce Rapid X iki şişme kano seti iki kişilik altı bin beş yüz lira. Hydroforce X üç şişme kano seti üç kişilik sekiz bin yedi yüz lira. Hydroforce White Cap kürekli şişme sap, sörf ve kano seti on bir bin T L. Bunda birçok şey var.
dört kişilik otomatik kamp çadırı bin üç yüz lira. dört kişilik manuel kamp çadırı bin T L. O katlanabilir küçük kamp sandalyesi üç yüz lira. iki kişilik manuel kamp çadırı sekiz yüz lira. Aprilla şarjlı saç sakal kesme makinesi üç yüz lira. Kiwi şarjlı mini fan iki yüz T L. Kiwi şarjlı el fanı iki yüz lira. Expanse lüks katlanabilir kamp sandalyesi bin iki yüz elli T L. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayalım. Abone olmayı da ihmal etmeyin sakın. Desenli katlanabilir kamp sandalyesi üç yüz otuz lira. Piknik sandalyesi üç yüz lira. Desenli plaj piknik sandalyesi üç yüz otuz T L. Çizgili plaj piknik sandalyesi üç yüz otuz lira. Katlanabilir kamp sandalyesi iki yüz doksan T L. Jivin katlanır dürbün dört yüz elli T L. Orta boy mangal kafesli seksen dört elli. Dreamcat kedi kumu on litre yüz altmış dokuz lira. King biftekli yetişkin kedi maması bir nokta iki kilogram yüz dokuz lira. Enjoy tavuklu kedi maması on kilogram altı yüz seksen T L. Enjoy kapı, tavuklu köpek maması on kilogram beş yüz lira. Kiwi evcil hayvan tarama fırçası yüz yirmi lirayken pire ve kene tasması yüz elli T L. Evcil hayvan tarama fırçası yüz yirmi lira. Oyuncak var, hareketli ipli top yüz yetmiş T L. Köpek kedi mama kabı ikili iki yüz elli lira. Hareketli kedi oyuncağı top şarjlı yüz yetmiş T L. Kiwi evcil hayvan tırnak makası seksen lira. Pilsan eğlenceli ördekler üç yüz elli. Veygo Pickup karavan yüz doksan T L. on sekiz parça bulaşık sepeti yüz otuz. Almira makyaj odası iki yüz yirmi. Veygo mini iş araçları on ikili iki yüz doksan lira. Veygo dans eden robot dört yüz otuz lira. Fileli büyük pota yüz doksan T L. Sevimli boyama kitapları yirmi beş lira. Son ürün de buydu arkadaşlar. Çok teşekkürler izleyenlere, beğenenlere, yorum yazıp abone olanlara. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.